Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Nvidia GeForce Experience ile C S G O'da dörde üç çözünürlüğünde nasıl video kaydı alabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar çok kolay yapmanız gereken sadece iki şey var. Eğer bunlar olmazsa ekstradan bir şey daha anlatacağım arkadaşlar. İlk önce eğer oyun içerisinde de eğer, e, kenardaki siyah blurlardan kurtulamıyorsanız arkadaşlar, Nvidia, e, ekran kartı kullanıyorsanız, e, buradan sağ klik yapıp Nvidia denetim masasına giriyorsunuz arkadaşlar. E, biraz bekliyorsunuz. Buradan arkadaşlar, e, masaüstü boyutunu ve konumunu ayarla, ayarlarına girip buradan ölçeklendirmeyi seçiyorsunuz. E, muhtemelen bu sizde en boy oranı olarak kayıtlıdır. Siz bunu ölçeklendirme yok yapıyorsunuz arkadaşlar. Eğer ölçeklendirme yok yaptığınızda da sıkıntı yaşıyorsanız tam ekranda deneyin. Ama tam ekran yaptığınızda video çekerken sıkıntı yaşayabilirsiniz. Mümkünse bunu ölçeklendirme yok yapın arkadaşlar. Ve uygulamaya, uygulaya basın arkadaşlar. Ee, sonra arkadaşlar oyun bende açık şu anda ve dörde üç çözünürlüğünde. Ee, ve kendi çözünürlüğümü de göstereyim. Ee, şöyle. Ee, dörde üç ve bin iki yüz seksen çarpı bin yirmi dört arkadaşlar. Ee, benim bazı oyuncular tabii bunu bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekizde oynuyor ama benim, e, monitörde nedense o çözünürlükte sanki on altıya dokuzmuş gibi gözüküyor ekran. Öyle bir sıkıntım var benim. Ben bin iki yüz seksene bin yirmi dörtte oynuyorum ve zaten gayet normal kalın gösteriyor oyuncuları oyun içerisinde arkadaşlar. Ee, çoğu oyuncu C S G O'yu dörde üç ayarda oynuyor. Ee, ancak Nvidia GeForce Experience'da video kaydı almak istediklerinde, e, genellikle karşılaştığımız bir sıkıntı vardı arkadaşlar üç senedir yaklaşık. Kenarlarda siyah blur gözüküyordu videoda. Ee, arkadaşlar bu sıkıntı önceden, yani yaklaşık bir iki sene önce, hatta bir sene öncesine kadar arkadaşlar anında yeniden oynatmayı masa üstünde açıp oyun içerisine girdiğinizde ancak düzeliyordu. Ancak bu hata düzeltildi arkadaşlar. Artık normal bir şekilde mesela masa üstünde, e, video kaydını başlattığınızda arkadaşlar, masa üstünde tabii ki. Oyun içerisinde de başlattığınızda bir sıkıntı yaşamayabilirsiniz ama arkadaşlar ben masa üstünde başlatıyorum, sonra oyuna giriyorum. Ö-, bu şekilde, e, siyah blur gözükmüyor kenarlarda arkadaşlar. E, masa üstünde normal kaydınızı başlatıyorsunuz arkadaşlar buradan ve, e, dört üç çözünürlüğündeki C S G O oyununuza giriyorsunuz ve kenarlarda kesinlikle siyah blur olmaması gerek. Şimdi arkadaşlar, e, diyelim ki hala problem yaşıyorsunuz, hala kenarlarda siyah blur var. O zaman ne yapacağız? Arkadaşlar, e, şimdi sizin çözünürlüğünüz diyelim ki video kaydı falan yapmıyorsunuz. dörde üç, bin iki yüz seksen çarpı bin yirmi dört ya da, e, herhangi bir çözünürlük bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekiz diyelim arkadaşlar.
Ee, ve video çekerken hala benim o ilk anlattığım şeye rağmen, e, masa üstünde normal video kaydınızı başlatmanıza rağmen oyuna girdiğinizde hala kenarda e, siyah blurlar gözüküyorsa video içerisinde, o zaman arkadaşlar başta yapmanız gereken bir ayar var. Bunu yaptığınızda yüzde yüz çözülecektir arkadaşlar sorun. Çözülmezse lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Şimdi anlatmaya başlıyorum. Arkadaşlar oyun içerisindeyken video kaydını başlatmıyorsunuz ilk önce. Başta yapmanız gereken oyun e, ayarlarınızı tekrardan görüntü ayarlarınızı on altıya dokuzdan e, bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen, yani mon-, benim monitörümün çözünürlüğü bu olduğu için bu yapıyorum. Eğer sizin monitörünüzün çözünürlüğü bin altı yüze dokuz yüz ise ya da farklı bir çözünürlükse onu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, bunu uygula yapıyorsunuz arkadaşlar başta. Sonra bu ayardayken oyun içerisinde video kaydını başlatıyorsunuz. Sonra arkadaşlar video kaydı devam ederken ayarınızı tekrardan dörde üçe kendi, e, oynadığınız çözünürlüğünüzü alıyorsunuz arkadaşlar. Değişiklikleri uygula dediğinizde kenarlardaki siyah blurun kalkması lazım arkadaşlar. Bu kadar basit bir sorun arkadaşlar. Ee, gayet basit çözüm zaten, bilgide gördüğünüz üzere güncel, şu an tarih, e, yirmi üç Ocak iki bin yirmi bir arkadaşlar. Eğer gelecekten izlemiyorsanız bunu yaptığınızda yüzde yüz hiçbir sıkıntı kalmayacak ve güzelce videonuzu çekebileceksiniz arkadaşlar. Anından yeni de, e, anında yeniden oynatmaya da ihtiyacınız olmayacak, e, tabii ki. Çünkü anında yeniden oynatmada, e, biraz süre sıralı şeyi var, sınırı var. yirmi dakika gibi falan. E, o süre sınırını aşamıyorsunuz arkadaşlar. Normal kayıtta öyle bir şey yok. Böylelikle videolarınızı rahatça çekebileceksiniz arkadaşlar. E, video bu kadardı arkadaşlar. Eğer yardımcı olabildiysem, e, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.